Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hoplite oynuyoruz. Minecraft'ta en sevdiğim sunuculardan biri Hoplite'tır. Bayağıdır video atmayalım. Artık video atmak istiyorum. Akıcı bir şekilde. Uzun bir süre video gelecek. Eğer üşenmezsem. Bu arada yeni Minecraft sunucumuz açılacak. Bilgi almak için Discord adresimize gelebilirsiniz. Açıklamada vardır. Evet arkadaşlar, adama vurdum ama kötü oldu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Madene ineceğiz. Maden burada varmış arkadaşlar, inelim hadi. Demir bulduk. Demir kazalım. Aa, smelter. Bakın arkadaşlar, smelter pickaxe oyunun en iyi itemlerinden, en işe yararlarından daha doğrusu. Çok işimize yarıyor smelter pickaxe. Evet. Arkadaşlar ben orada elmas gördüm sanki. Yanlış mı gördüm? Bir dakika. Elmas mı oldu? Arkadaşlar bu vagon elmasmış gerçekten. Arkadaşlar ben yemin ederim ki video dışında elmas bulamıyorum. Elmas bulamıyorum. Videoya girdim, bir şans geldi. Lan orada da mı elmas var? O arkadaşlar şansa bak. Bir elmas bile çıkmıyor video e, video dışında. Video dışında çok oynuyorum ben. Bir elmas bile çıkmıyor. Bir elmas, bir bir. Çok az elmas. Hiç çıkmıyor elmas. Ve şimdi dakika bir direkt altı elmasımız oldu. Burada da elmas varsa artık yuh. Yine demir gördüydüm, onu alayım şuradan. Alalım demiri. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın sakın. Like at, atın lütfen. Çok lazım. Kanalın algoritması çok bozuldu. Altın da bulduk. Altın da nadir. Ben altın hiç bulamıyorum mesela. Ses, oyunun sesi çok fazlaydı da kıstım birazcık. Pek gelmesin diye oyunun sesi.
Ee, şu tarafa doğru gidebiliriz ki aslında. Allah, lava düştüm. La, ateş direnci var zaten. Askılı lav direnci diyordum arkadaşlar. Lav, lav direnci. Of. Evet, şimdi yukarı çıkalım birazdan. Ama daha yedi dakika. Craft yapalım arkadaşlar birazcık. Elmas bot mu yapabilirim? Yok. Elmasla daha iyi şeyler yapabiliriz. Büyü masası gibi. Gibi. Kı- elmas kılıç yapalım. Tamam. E, demirden bir makas yapacağım. Başka bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü pek demirlik bir işimiz yok. Fazla arttı. Heh, altı demir arttı mesela. Lazım değil. Oyunda e, kalkan yapılamıyor. Niye kalkan yapmıyorsun diyorsanız, oyunda kalkan yapılamıyor. Yani craft'ını kaldırmışlar. Sadece kılıç P V P'si dönüyor. Lumberjack'i falan savaşta kullanmayacağım. Yani anlayacağınız. Lumberjack'i kullanmayacağım savaşta falan. Aa, orada da mı elmas var? Yokmuş, yanlış gördüm. Tüh, boş. Ee, ne yapacağız? Oraya da gidebiliriz, biliyorsunuz mu? Biliyorsunuz tabii ki. Ne yapacağız ya? Çok hızlı geliştim ben. Tamamdır. Aa, kaldı üç dakikamız. Ve bence yukarı çıkmakta fayda var. Ama ağaç kazıyorum ki altın elma yapmak lazım.
Kas.
Altınım yok ama bulursam ilave yapacağız işte. Bir de blok lazım.
What verelim. Farming kendime. Tüh. Ben de o sırada son biraz daha ağaç kırayım. Az biraz daha ağaç kırdık. Tamam. Bence bu kadar yeter. Arkadaşlar burada e, Bed Wars gibi oyunların gel oyun türlerinin gelmesini istiyorsanız söyleyin. Hypixel'e gireriz. Hypixel, CraftRise, B bir sürü çeşit şey işte. Bizim takım trap falan mı yapıyor acaba? Evet, bizim takım trap yapıyor sanırım. Var ya, trap ölürsem ne gülerim. Güç iki basılı keskinlik. Sanırım bunlar trap yapıyor arkadaşlar. Evet, trap yapıyor bunlar. Ee, aç kapat. Niye? Niye olmuyor? Allah Allah. Kontroller. Ha, koşmayı yapmışım arkadaşlar. Bir tık bir tık şeye bak. Heh, şimdi oldu artık. Envanterimi açabilirim böyle rahatça. Bizi daha birini kesmemişler galiba bunlar. Aha, biri gelmiş, biri gelmiş, biri gelmiş. O kafası bana geldi, kafası bana geldi. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi. Ee, bunu takmak istiyorum. Bir daha geliyor.
Ben şu kafayı tutayım da şurada. Şunu, şuna bas. Güç iki yay tamam. İyidir. Arkadaşlar özür dilerim. Kötü bir maç oldu. Olsun. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bakın. Kusuruma bakmayın. Bu arada video içinde yanlış bir şey, video içi kötü olduysa özür dilerim sizden. Hadi görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.